Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir program olan BlueStacks'ı nasıl indirilir onu göstereceğim. Bunun için link açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Bu fərqli var. O
Google'ımıza girelim.
Mənim bacı var. O gün gördülər, bir dənə kağız
Açılıyor.
Sonra onlar gələndən sonra kağıza deyirdilər. Kağızı deyirdi ki, hələ şey almır.
Linkimiz bu. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar 5 saniyeden sonra get var.
Onlar Götürəm kağızı götürdüm.
Buna basıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor karşımıza.
Yəni bacı oralarda, biri yoxdur.
Buradan altı inip indirme linki. Bak şu. Buna tıklıyorsunuz ve iniyor. Dosya parolu ise, dosya şifreli ise sağlamindir.net bu yani.
Bu 10 min.
Bu video günlük, bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.